Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rıdvan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta güzel bir kupa kasacağız. Arkadaşlar şöyle yeni saçlarımı kestirdim. Yeni saçlarım nasıl olmuş yorumlar kısmında ya da şu anketten belirtebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buradan tıklayalım. Arkadaşlar yeni arka planım nasıl olmuş? Şöyle bir çekelim biraz daha. Heh. Çok gözükmüyor ama şey yapacağız. Bu kutulara video için biriktiriyorum, başka video için. Şimdi şuradan bir karakter seçelim, hangisiyle? Hesaplaşma kasacağız. Dur bakayım haritaya göre. Parmağım çıkıyorsa çok özür dilerim. Sınırı varmış. Çift hesaplaşma oynuyorum ya. Ne bu ufak şarambol. Şarambol bakalım. Haritaya bakıyorum arkadaşlar. Tamam, burada ben bir oynarım. Şimdi bir bu arkadaşlar benim yan hesabım. Yani Burak'ın hesabı. Allah'ım. Daha ilk kez facecam'le video çekiyorum. Daha alışamadım arkadaşlar. Böyle sorunlar olursa şey yapmayın. Çift hesaplaşma girelim. Şimdi 12.000 kupaya hücum yapıyoruz. Hadi. Aldı Dynamike. Dynamike al onu. Hem bir ile görevim vardı. Hem de çift hesaplaşmada görevim var. Şurada yılanlardan çok korkuyorum ama böyle. Allah. Kaç. Kaç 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 kaç. Gel lan. Gitti bir tanesi orada. Oo, bir takım gitti. GG Warplay. GG Warplay. Allah, robotu da çektik kendimize. Vallahi yandık. Bir Dynamike. Eyvah, yükler gitti be ya. Olmadı bu. Çüş. Al şunu Max. Al. Ben böyle yılanları var ya. Yamultayım ya. Yamultayım. Arkadaşlar saçım ben kendi rızamla kestirdim. Allah düştü. Kamera düştü. Durun arkadaşlar. Çok pardon. Daha ilk kez çekiyorum. Teknik sorunlar olursa çok özür dilerim. Bunlara şey görmeyin. Abi yanımıza gele gele Dynamike gelmez ya. Anam. <laughs> Ölüyorduk ha. Facecam'den adamları göremiyorum ha. Ama boş ver. Ya robot ya zaten biz nasıl indirelim o robotu? 12'lik boğa var. Git ona git. Ay 13'lük. Ya arkadaşlar bu el GG. Ha ben bir kaçacağım. Olmadı. Bu el GG. Boş ver, sıkıntı yok. Hemen kupa kasmamız gerekiyor. Kupa düşmemiz değil. Diğer maça gidelim hemen. Hadi bakalım. Ne geldi? Abi şaka mısın sen? Supercell bana imtihan mı yolluyorsun? Ha? Nasıl bir imtihan bu?
Ops. Bir tane vurduk gitti şimdi. Ben bunu yarım saatte alamam ki. Helal bir kutu almış adam. Öğrenmiş bir şeyler. Ama var ya bu Brawl Stars Brawl Pass geldikten sonra var ya tek şey almak için, nasıl diyeyim, örnek vereyim. Tek görevi yapmak için değişik değişik karakterler alıyorlar. Belki ben bu elden sonra B'yi değiştirebilirim. Yuh artık. Ne ara geldin sen be? Ben çok uzağım sana. Hadi. Heh. Robottan kurtuldum. Robotu kesmemiz çok önemli ama şu an ben Barley'le kesemem yani. Aa Crow. Aa Crow'la oynayayım ben. Altı yüklük biriyim valla, kodum oturturum ha. Otomatik spamın zararları kaç. Kaç. Ya ben şu Crow'u keserim aslında. Oha. <laughs> Yok abi, o beni aşar. Helal lan. Bu iyi oynuyor. Vazgeçtim Crow'la oynamaktan. Gel lan yanıma. Şimdi böyle olunca tabii gelsin yanıma diye istiyorsunuz ama o zaman da yanınıza gelmez. Eyvah. Haydi bakayım. Baba Fingo. <laughs> Bir nasıl oynanır? Vol 1. Ama şu an bittim. Aga sen bana yardım etmezsen bittim aga. Agam. Barley'im. Ya Barley vur şuna da 2 dakikada kesek be ya. Barley adam öldürme oynuyor. Adam. Dur benim görevim vardı şunla. Ya keselim şunu en iyisi. Yoksa bu iş böyle olacak. Sandy zaten var. Allah bittik. Tamam çok kötü bir ulti attı. Ah ah ah. Onu oynatamadım, onu oynatamadım. Şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Aha robot onlara. Ne maçtı bu acı? Alırsın. Ah. Ah çok iyi gittik. Hep de bir ile oynamayayım. 3 adam öldürmüş. Tamam bir görevim tamamlandı. Ben bir Crow'a mı geçsem? Ne yapsam? Dur bakayım. Şimdi görevlere bakalım arkadaşlar. Çünkü burada kutu biriktiriyorum ben. Tamam çıkalım buradan. Şimdi görevler görevler. Aha oldu. Bir bile bile. Kuşatma muşatma kuşatma beni bozar kardeş. Ben bir ile devam edelim ya. Bir ile güzel oynadığımı düşünüyorum. Uf.
Oo Darryl bak, bununla güzel bir win alırız. Hacı ben güveniyorum Barley'e. Ay Barley'e diyorum. Adı neydi bunun? Darley'e. Hay elimin ayarına kurban oldum. Ben işte bundan da facecam'le çektiğim zaman da şey yapmak istemiyorum. Otomatik nişan almak istemiyorum. Heh, git git ölüme git git. Adam! Ben de şöyle bir iki tane vurayım. Ben bırakın ya. Ben Brawl Stars'a oynamayacağım arkadaşlar. Abi gelmesene. Göremiyorum ya facecam'den ondan. Biraz zorlanıyorum ama ilk facecam'li videom. Abi Darryl kaç. Darryl kaçar. Alır onu. Vur. Adam gibi adam Darley'e like atıyoruz. Bu Darryl için like atıyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Harbi güzel bir video olacak. O bir yürü. Yürü. Gel. Allah be ya. Hadi hadi gel. Gel. Yedilik kuramı keserim arkadaşım. <laughs> Arkadaşlar biraz gaza gelmiş olabilirim. Az kilim var. O bir kill almışız da. Güzel oynadık. Şimdi 1 ile 3 maç oynadık. Ben bayağı kupa kasmayı düşünmüyorum. Bir 70'e falan kasarız. Bir Crow oynayalım bakalım. Crow 5 yapıyorum. Yükseltelim. Paramız da var zaten. Tamam. Crow'u seç. Hadi bakalım. Şimdi biraz da Crow challenge yapalım. Hadi. Arkadaşlar arkaya led de taktıracaktım. Ama vazgeçtim sonradan. Bunun için bir sürü şeyler gerekiyormuş. Dedim boşver. Ama belki taktırırım bir gün. Aldım. Abi facecam video çekmek harbi zor ya. Bizim yanımızdaki neydi ben unuttum ya. Gidelim bakalım yanına. 4 yüklü olduk. İyi iyi. İyi güzel, buradan da 5 yük. Aha Piper'la Poco. Bizim arkadaş nerede? Ha Bo'du bizim arkadaş. Tamam Bo gel alalım şunları. Tamam bizde bu. Tamam böyle. Win. Diğer abi bak Barley geldiği zaman kaç yüklüdük? Birinci olamadık. Kötü başladık diyerek birinci olarak bitirdik. Darryl iyiydi ama. Ah Trouble Call. Sprout. Bunu da keseriz gel. Ben...
12.000 kupa çek, 12.000 kasıyoruz arkadaşlar. Ama 12.000 olmayacağım. Başka videoda olacağım. Helal be tikin kafası. Onu alsana. Arkadaşlar bu elde win gibi gözüküyor. Ops, kaçtım. Daha şimdi ilk kez birisine vurmuşum. Gel. Gel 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 gel. Kaç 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 kaç. Vazgeçtim. <laughs> Gelsene oğlum gel. He? 15 yüklüyüm lan. 15 yüklüyüm. Şey benzedi. Survivor izleyenler Berkan'a benzedi. Berkan'a benzedi. Berkan'a benzedim. Bizim adam var ya. Yargı online. Nerede bir kere de uçalım şöyle kafasına. Ops ops ops. Allah ölüyoruz. Uçmasaydı. Tamam. Gel gel gel. Dalma dalma. Dalma. Dur ben alayım. <laughs> Dalma. Güzel. Güzel bir win daha aldık. Aa, ben neden çift hesaplaşma oynuyorum? Bir elde tek hesaplaşma oynayayım. Ona da kuralda oynayayım. Değil mi? Yani yalancıları hiç sevmeyiz arkadaşlar biz bu devirde. İlk kez facecam'le video çekiyorum. Ben bunları alana kadar oyun biter zaten. Ya adamları da göremiyorum. Hatta facecam olduğu için. Şurada bir var. Hops, aldım vurdum. Abi Crow'la yüke kutuya gerekiyorsunuz da. Ama kutuları alana kadar da. Azrail'le kavga ediyorsunuz sanki. Ya bir bırak be peşimi be dangalak. Bu da son elimiz olur büyük ihtimal. Bence güzel bir video çıktı diye düşünüyorum. En başta biraz cırtıktık da. Arkadaşlar aslında biraz daha uzun çekerdim de evet tadilat yapılıyor. Böyle badana falan. Ama ondan çok şey yapamıyorum. Öyle sesli konuşamıyorum ya da heyecanlı olamıyorum. Ya da uzun video çekemeyeceğim. Şu biyi alır mıyız? Ama yuh artık. Alırım lan. Ah be. Aldım galiba. Ah, sıfır kupa. Tadilat var dedim. Arkadaşlar şöyle bir facecam'i de şöyle yapayım. Şöyle buradan kapatmak zorundayım. Neden ben de bilmiyorum. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.